Ankara'dan görüntüler gelmiş. Verelim Ankara'yı.
Oo. Oh. Oh.
Ankara evde diyor, Ankara. Evde kal Türkiye.
Oh.
Tebrikler Ankara'ya.
Bravo, bravo Ankara.
Kocaman alkışlar.
Ankara'ya selam. Oğluma da selam.
Ankara'ya selam.
Oğlun Ankara'da mı?
Evet.
He.
Heh, oğlun Ankara'da kavuşamıyor.
Kavuşamıyoruz. <laughs>
Tabii kavuşamıyor.
Sema da oğluyla tam bu olaylar gerçekleşirken sen gitmiştin.
Evet.
Oğlun Ankara'daydı.
Sonra karantinaya girdim 2 hafta. Sonra hem sokağa çıkma yasağı hem yolların kapanmasıyla ayrı düştük. Annem, <laughs> yavrum.
Allah kavuştursun.
Olsun, Allah kavuştursun inşallah.
Amin. Emin ellerde sonuçta biliyoruz.
Sağlıklı saatte olsun da yeter ki. Evet, şimdi tabii ki tartışma konumuz Barış uyuyor muydu sence Semih?
Evet, şöyle toparlanalım, kavga çıkacak masada.
Görüntülerde tam aslında söyleyeceğim şeyleri destekleyici görüntüler. Ankara'dan gelen görüntüler. İnsanoğlu sosyal bir canlıdır. Bakın ne yapıyorlar? Orada bir etkileşim içerisindeler. Balkona çıkmışlar. Şarkı söylüyorlar. Herkes birbiriyle selamlaşıyor. Ha iyi muhabbetler. Oynuyorlar, eğleniyorlar. Değil mi? İnsanlar şu an niye stres yaşıyor? Eve kapattı herkes kendini. Çünkü iletişim kuramıyor. Yani iletişim de aslında günümüzde iletişim ekmek su gibi bir ihtiyaç.
Kesinlikle tabii ki.
Şimdi bu bağlamda ben Barış'ı eleştireceğim. Barış iletişim kurmayı seven bir arkadaşımız olmayabilir. Bu konuda kimse onu eleştiremez. Kendi bileceği bir şeydir bu. Ama bu tavırlarıyla maalesef ki sosyal ortamlarda çok sıkıntı çeker. Ki nitekim o takımda sıkıntı çekti, bu takımda sıkıntı çekti. Çekiyor. Adam belki bu durumdan mutsuz değil. Mutsuz olduğunu görüyor muyuz biz adamın? Adam kimseyle iletişim kurmuyor ama adam gayet mutlu. Yatıyor, kalkıyor, dondurma yiyor. Ama şöyle, sen bireysel olarak özgür olabilirsin. Şöyle bir laf vardır çok sevdiğim. Senin özgürlüğün birisinin özgürlüğünü engelleyince biter.
Engelleyene kadar.
Şimdi Barış, sen özgürsün, istediğin gibi yapabilirsin. Yatarsın. Yunus Emre'ye de saygısızlık deriz biz buna. Sen saygısızlık olarak görmeyebilirsin. O toplumu umursamayabilirsin. Bunlar hep senin bireysel bileceğin şeyler. Ama gelir dondurmayı yersen işte başkasının hakkına girmiş oluyorsun. Oradaki toplumu rahatsız etmeye başladığın zaman senin özgürlüğün bitiyor. Senin o bireysel tavırların bitiyor. İşte sen toplumda böyle kafana göre her istediğini yapamazsın. Matarayı fırlatıp sonra da gelip görmedim ben diyemezsin. Sen o matarayı fırlatıp kızın kafasına gelirse matara, bunun hesabını birilerine vermek zorundasın. Sana sorarlar. Arkadaşım sen niye fırlatıyorsun matarayı buraya diye sorarlar. Evrim kibar bir şekilde sordu. Ama görmedim diyor. Öyle de bir tavrı var adamın. Adam kabul de etmiyor. Görmedim. Şimdi bu adama da ne diyeceksin? Adam yüzüne bakıyor. Tamam mı? Karşında görmedim diyor.
Ne diyeceksin adama? Ama yaptığı, mesela bana bunu dese ben bunu saygısızlık olarak algılarım. Çünkü benim zekama hakaret ettiğini düşünürüm. Bana bakarak, fırlatarak, sonra kafasını çevirip gittikten sonra görmedim derse ben bunu hakaret olarak algılarım. Benim kafama mataranın gelmesinden daha ağır bir durum bu. Anlatabiliyor muyum? Yani adamın tavırları böyle. Yatmış oraya, uyuyor. Daha gördük mü? Yani uyanıp bir şey de vermedi. Bir demeç de yok şu an.
Yok, demeci yok.
<laughs> Şimdi Berkan bağırıyor. Gene adamda ses yok. Bence hiç muhatap olmak istemiyor. O onun tarzıdır, ben bir şey demiyorum. Ama o zaman da yarın sen bu sosyal ortamda beni istemiyorlar falan demek ki seni istiyorlar da. Yani Berkan gelmiş sana, Berkan bunu yapmak zorunda değil ya. Ben geldim kalk falan demek zorunda değil. Herkes aslında ona bir el veriyor. Yani muhatap olmaya çalışıyor ama adamın tavrı yani sıktı artık. Ben size söyleyeyim. Ve haksızlık yapıyoruz. Ben de yapıyorum. Burada Barış'ı devamlı konuşuyoruz biz. Hiçbir şey yapmayan adamı niye konuşuyoruz biz? Performansı güzel deyip geçip gidebiliriz. Adam hiçbir şey yapmıyor. Biz başka yarışmacıların hakkından yiyoruz burada. Bu kadar konuşulmayı hak etmiyor.
Şimdi oradan en sıcak yarışmacı Sema. Şimdi Sema'nın ben fikrini almak istiyorum. Orada öyle bir ortam varken Barış uyuyabilir mi, uyuyor mudur? Senin gözlemlerin nedir?
Tabii ki bilemiyorum da o kadar seste uyumak, bir kere barakada yatıyoruz ya. Barakada ufacık bir adım deprem gibi geliyor. Kafana vurulmuş bir şey gibi geliyor. Hatta hep birbirimize şey derdik, biraz daha yavaş yürüyün, uyuyanlar var. Küt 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 kafana vuruyor o baraka. Tahta, esnek bir tahta. Berkan oraya gidiyor, işte çantasını bırakmaya falan dolaşıyor. O zaman uyanmaması mesela enteresan. Ve bu kadar sesle de uyanmaması enteresan. Çok bir hani hastalığı olabilir insanların, bir halsizliği olabilir. Hastalık durumlarında uyanmayabilir, kendini kaldıramayabilir. Onu anlarım. Eğer öyle bir durumu yoksa yani ben uyanmamasına inanamıyorum. Yani bence uyumuyor.
Biz uyumadığına inanıyoruz zaten.
Bence uyumuyor çünkü o sesle uyuması mümkün değil eğer hastalığı yoksa. Kesinlikle uyanır ama tepkisel olarak Barış'ın tepkileri tepkisizlik zaten. O yüzden bunu yaptığını düşünüyorum. Ayrıca el vermeme olayında da bir oyundan sonra
Nisa'ya elini uzatmıyor.
Berkan'a elini uzatmıyor. Berkan Barış'a elini uzatmıyor.
Nisa elini uzatıyor, ona uzatmıyor.
Ya o var ama Berkan'la aralarında oyun alanında şöyle bir şey gerçekleşiyor.
Oturuyor yerine.
Barış elini uzatıyor, Berkan bir hareket yapıyor, elini uzatmıyor. Hani el uzatma konusuna geleceksek belki Berkan'a bir tepkisi de olabilir.
Yunus Emre'ye de yaptı aynısını.
Evet, hani bir tepkisi var diye düşünüyorum ben.
Sema, sebebi ne peki?
Tepkisel olarak.
Sen de uyumadığını düşünüyorsun da bu tavırlarının sebebi ne?
Zaten diyorum ya, Barış birileriyle sosyalleşme derdinde değil. Olsalar ne olur, olmasalar ne olur diye Survivor hayatına devam eden bir yarışmacı.
Ama sen insanlara böyle davranabilir misin peki?
Bence uygun değil. Bence yapmamalı. Ben Barış'ın arkadaşlarıyla sohbet ederken, gülerkenki hallerini çok merak ediyorum mesela. Şakalaşırkenki hallerini çok merak ediyorum. Yani ben öyle bir Barış görmek isterdim ama adam diyor ki ben İstemiyorum, uygun bulmuyorum. Umurumda da değil, onlar da beni yaşatmıyor. Kafasına göre takılıyor. Doğru mu? Değil. Yani bizde bir adet vardır. Gelene hoş geldin dersin, gidene eyvallah dersin. Ama bir yandan da bakıyorum Yunus Emre'nin her şeyi birilerine taşıdığı bir adada Yunus Emre'nin onun hakkında söyledikleri de Barış'ın kulağına gelmiş olup belki bu yüzden yolcu etmek istememiş olabilir mi?
Şöyle bir şey var. Bence şu anda hepimiz aynı düşünüyoruz diyorsun, yanılıyorsun. Çünkü Murat abinin aynı fikirde olduğunu zannetmiyorum. Doğru mu?
Nasıl yani?
Uyuyor, hani uyumuyor diyorsunuz ya.
Nasıl bariz bir olayda da yani.
Kesinlikle ve kesin. Bir dakika.
Böyle bir bariz olayda da.
Evet.
Bariz bariz değil. Algı operasyonu yapma.
Murat abi tamam konuşmayacağım.
Şimdi bir dakika dur. Ben Allah Allah, bana sıra geldi, konuşacağım.
Bir şey, sadece bir şey. Dur konuşmayacağım, bir şey diyeceğim.
Ne söyle?
Sen mesela sadece bir şey daha soracağım.
Konuşmayacağım, bir şey diyeceğim.
Evet sor.
Başka bir cevap verme ama.
Evet.
Matarayı fırlattı ya. Evrime geldiğine görmediğine inanıyor musun?
Ya şimdi o konu geçti Semih.
Soru sadece bir soru.
Şimdi ama bak konuyu dağıtma abi. Şimdi bak bir şey var.
Ha dün çünkü bununla cevap vermedin, başka bir yerlere götürdün konuyu.
Tamam, şu konuyu konuşayım, konsantre oldum, sonra cevap vereceğim sana.
Yani
Müsaade et, özür diliyorum. Şimdi uyuyup uyumadığı Barış'la Allah arasındadır. Bir. Hiçbirimiz bunu bilemeyiz ama herkesin kendine göre benceleri vardır. Sema bence uyumuyor dedi. Semih bence uyumuyor dedi.
işte bence o değil Murat abi. Ben o yüzden sana matara olayını sordum.
Bir dakika abi dur.
Sen şimdi anladın mı?
Bence Sema uyumuyor dedi. Sen bence uyumuyor dedin. Ben de kendi fikrimi söyleyeyim. Müneccim değiliz hiçbirimiz. Allah'la onun arasındadır. Bence dersek eğer, bence de uykunun kralını yaşıyor. Adam öyle bir uyuyor ki belki 30 sene uyandırmasan uyanmayacak. Getirsinler bir kalkayım bir şey göstereyim.
Evet, Murat Özarı kalkıyor. Görüntülerle ispatlayacak iddiasını.
Şimdi getir. İki yönde bakacağım. İki yönde bakacağım olaya.
Tabii. Buyurun.
Bir önce uyuyup uyumadığına, bir de arkadaşlarının Barış'a ne yaptığına. Bakın şimdi o da çok önemli bir konu. Eğer müsaade ederseniz onu da söyleyeceğim. Şimdi bakın. Burada bir görüntü var. Bu Barış mı?
Evet.
Evet.
Abi çok dikkatli bakın. Adamın suratına bir bakın. Bu adam rol yapar gibi mi uyuyor yoksa adam bayılmış mı?
Adam oyuncu Murat abi.
Ne oyuncusu ya? Boş ver. Bak bir dakika sana bir şey. Şu surat ifadesi, bir insan eğer rol yapıyorsa, uyumuyorsa bu şekilde duramaz abi. Bak adamın ifadesine bak. Adam bayılmış.
Niye duramasın ya? Çok şey değil.
Bayılmış adam. Bak bu görüntü bir. Bir tane daha var arkadaşlar, onu da getirin. Lütfen. Evet, ikinci görüntü. Bu adam, ya bir adam şimdi uyumuyorsa, ya uyumayan insan anlaşılır kardeşim. Adam bayılmış ya. Adamı uyandırmasan 30 sene. Ben sana bir şey söyleyeceğim Semih Bey. Sana bir şey söyleyeceğim. Seni ben uçağa falan gideceğimiz zaman 20 kere arıyorum. Uçağa zor yetişiyorsun, uyanamıyorsun. Sen niye bayılıyorsun uyurken?
Benim telefonum sessiz. Ben duymadığım şeye nasıl uyanayım?
Ya telefonu ses olur mu? Bu adam bak şimdi, bu adam bana göre bak yine bence diyorum sana. Siz öyle Allah'la onun arasında oynuyor mu oynamıyor mu? Benim fikrim bu adam burada bayılmış, uyanacak hali yok. Şimdi gelelim ikinci konuya. Bu adam velev ki numara yapıyor. Orada kaç adam var orada? Kaç kişi var?
8 kişi var.
7 kişi var.
Ya arkadaş, bu adam bu kadar mı düşmanınız mı sizin?
Barış'la birlikte 7 kişi.
Bu adamdan bu kadar mı nefret ediyorsunuz? Farz et bu adam uyanmadı. Kim gidiyor oradan? Yunus Emre mi gidiyor? Ben bu adamın arkadaşıysam, bu adam eğer uyanmadıysa ne yaparım biliyor musun? Eğer onun dostuysam, gerçek bir arkadaşıysam ne yaparım biliyor musun?
Üstünü mü örtersin?
Gelirim bak böyle yaparım, bak gelirim böyle yaparım. Orada istemiyorlar uyanmasını. Uyanmasını istemiyorlar. Sevmiyorlar çünkü bunu. Çünkü uyanmasın da malzeme çıksın insanlara istiyorlar, anladınız mı?
İşte ben de öyle düşünüyorum.
Eğer bunun arkadaşı olsam ben, orada Semih uyuyor, Furkan uyuyor, Sema uyuyor, uçak kaçacak. Veya bu adam uçağı kaçırırsa eğer işinden olacak. Ne yaparsınız? Söyle bakayım bana.
Kaldırırız.
He, Furkan dede gelelim fasulyenin faydalarına.
E nasıl? Yani sanki bu çok zarar vereceğini hesaplıyorlar ona bu görüntünün de ondan uyandırmıyorlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu adamı kimse sevmediği için ben ne yaparım biliyor musun?
Ne yaptı adam? Cinayet mi işledi Murat abi?
Bir dakika kardeşim, bir dakika bak beni dinle, bir dakika beni dinle.
Sen adama öyle şey anlatıyorsun ki adamı uyandırmazlarsa adamın çok kötü duruma düşeceğini düşündüler, o yüzden uyandırmıyor.
Bir dakika. Bu adam orada uyuyor, bayılmışsa, eğer bayılmış, ben o adamın arkadaşıysam ne yaparım biliyor musun?
Ne?
Gelirim bak böyle yaparım. Barış, Barış, kalk oğlum.
Bir dakika Murat abi ya.
Yunus Emre gidiyor. Bu arkadaşlık, dostluk budur.
Uykum var abi.
Ama hiçbiri gitmiyor çünkü adam kötü duruma düşsün istiyorlar.
Dokunma bana.
Adamı sevmiyorlar. Eğer dostuysam ben onu giderim uyandırırım. Ne olur uyandırsalar ölecekler miydi uyandırsalar adamı?
E ne oldu? Şimdi biz bu
E ne oldu?
Yani
konuşuyoruz diye Barış
Sana malzeme verdiler işte.
Murat abicim şunu söyleyeyim.
nasıl bana onlar da
Sana malzeme veriyorlar.
Bak şimdi.
çok düşündü.
Sen de diyorsun ki uyumuyor diyorsun.
Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Onlar da çok düşündü.
Sana malzeme veriyorlar.
Şimdi bak.
Vereceğim.
Uyuyup uyumaması hiçbir problem
Bana malzeme vermişti.
Heh.
değil. Yani bu onun kendi kararı da olabilir. Çünkü az önce ne dedim? Berkan'a elini uzattı, Berkan uzatmadı.
Evet.
Atıyorum hepsini tek tek görüyoruz. Ardahan oyundaki hareketi manası saçma sapan, sen kime yapıyorsun hareketi?
Evet.
Böyle tepkiler var. Dolayısıyla uyumuyor olsa bile uyuyormuş gibi muhatap olmamak da isteyebilir. Tarzı bu diyoruz zaten.
Evet.
Hiç önemli değil. Ben bununla ilgilenmiyorum. Ben Barış'ı öyle görmek istemezdim. O ayrı bir mevzu. Uyuyor ya da uyumuyor değil. Ama senin dediğin gibi de diğer arkadaşları o kadar da kötü insanlar değil. Ha biz şimdi Barış'a bunu yükleyelim, insanlar izlesin. Onların da bu kadar kötü insan olup planlar kurduğunu düşünmüyorum ben. Zaten bizimle muhatap olmak istemiyor. Ben mi gideyim ayağına gibi böyle bir tarzları olabilir.
Niye Nisa ile ilgileniyorlar?
Yoksa insanların...
Nisa'nın morali bozulunca, Nisa'ya bir şey olunca Cemalcan, o,
Tamam işte öyle bir
Ama öyle bir
Yasin, bu
diyalog yok ama. Bak öyle bir
samimiyetleri yok. Öyle bir samimiyetleri
gitmiyorlar mı? Bir de
diyalog yok zaten.
yok.
işte onu demek istiyorum.
Barış ve onların arasında...
Demek ki istediğin zaman ilgilenebilirsin.
Ama Murat abi sen şimdi öyle bir
Onlar ilgileniyorlar.
Ben şunu
O çocukla
iddia atıyorsun ortaya
söylüyorum bak Murat abicim.
kimse ilgilenmiyor.
çok.
He.
29 tane yarışmacı var.
He.
29 tane, 29.
Evet.
Barış, 28 Barış dışında insan var.
Evet.
Şimdi ben bu 28 kişiyi de Barış'ın üstüne plan yapıyor. Bunların hepsi kötü, bir tek Barış doğru diyemem. Ben sadece şunu söylüyorum sana. Uyusa da uyumasa da problem değil. Kendi kararıdır. Uyumasa bile evet ben elimi uzattım. O uzatmadı. Ben de kalkmıyorum ayağa kardeşim. El uzattım. Bu sefer de ben uzatmıyorum. Onu da diyebilir. Bak Bu onun kararıdır. Asla bunu tartışmıyorum.
Peki sen gitmez miydin Sema?
Ama buradaki ben giderdim.
Sen gitmez miydin? Hayır hayır, seni ben tanıyorum. Sen eğer orada kimdi senin mesela?
O samimiyetleri yok.
Ya bir dakika, Survivor'da senin en yakın hissettiğin kişiler mesela Ümit Karan vardı değil mi mesela? Başka kim? Çok yakınlarım vardı.
Adem.
Adem. Şimdi orada Adem'le Ümit Karan olsaydı benim bildiğim Sema giderdi, kalk derdi, demez miydin?
Onlar arkadaşlar ama ya.
Ama biz çok yakındık. Ama Barış'ın yok
Bunların yakını yok mu? Bu çocuk da düşman mı kardeşim?
Yakın değiller o kadar.
yok yok yok.
Kimse sevmiyor bu çocuğu. Bu çocuk da ne yaptı? Nedir bu kadar yani?
E şimdi evet işte şimdi onların öyle bir arkadaşlığı yok zaten Murat abicim, bak onların öyle bir arkadaşlığı yok.
Bu kadar bu çocuğu dışlayacak ne yaptı bu çocuk size? Ayıp ya. Bu kadar olmaz.
Barış'ın orada öyle bir arkadaşı yok. Arkadaşım dediği insan zaten bir sürü şey söyledi arkasından.
Tamam.
Bir Yunus Emre vardı. Yunus Emre de bir sürü şey söyledi. Zaten öyle bir şey yok.
Orada o zaman pardon, orada o zaman arkadaşı yoksa Sema, o zaman bu çocuğun madem orada kimse hiçbir arkadaşı yok. Bu çocuk da o kalkmadı, ona kalkmadı, ona saygısızlık yaptı. Çocuğa hakaretleri yapın, çocuğa en ağır şeyleri söyleyin, çocuğu dışlayın, hiç kimse sevmesin. Ondan sonra o niye kalkmadı, bu niye kalkmadı? Yok ya, öyle bir dünya yok.
Hayır hayır, haklısın.
Onu tartışmıyoruz bak
Öyle bir dünya yok.
Haklısın, haklısın.
şimdi.
Öyle bir dünya yok.
Murat abi bak burada şöyle bir nüans var.
Öyle bir dünya yok. He.
Ne biliyor musun? Barış kalkmayabilir. Bu bir tavırdır. Ama kalkmadığını başka şeylerin altına sığınarak yapıyor. Bakar, gözünü açar, kafasını çevirir, yatmaya devam eder. Bu bir tavırdır. Kalkmıyorum der Emre, bana ne senden der. Ama onu yapmıyor. Uyuyor numaraları yapıyor.
Ama Semih, emin değilsin numara yaptığına, emin değilsin.
Matarayı fırlatıyor, matarayı fırlatıyor, matarayı fırlatıyor. Söylüyorlar ona ne yaptın diye. Görmedim diyor. Adam dürüst bir şekilde söylese, yaptığının arkasında dursa ben zaten konuşmayacağım.
Evet.